Gül. Bir Brainrot oynuyoruz da oyunum acayip kasıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar benim yan hesabımı da sokacağız arkadaşlar. Burada bombardino var yanımızda.
Evet. Arkadaşlar bombardino etkinliği yapacağız. Bir tane bombardino çıksın.
Arkadaşlar.
Şu neydi?
Chimpanzini Bananini.
Şempanzini çıktı galiba.
Ya.
Yok, adamlar almış.
Ya bir bombardino çıksın ya.
Evet arkadaşlar, bombardino bey.
Arkadaşlar on dakika sonra mitik gelme şansı var. Bombardino çıkabilir.
Mitik değil.
Mitik mitik.
Yerim açıldı.
Bir şey yapamazlar.
Yerim açıldı mı çalıyorlar.
Bir şey yapamazlar.
Çalıyorlar.
Bir şey yapamazlar.
Gitti gitti bir Lucky Block.
Ne dedi?
Gitti.
Gitti abi.
Ben bana niye metro çekiyorsun?
<laughs> Gitti.
Tamam çalırız, sıkıntı değil.
Alırsın. Ama bize bomba.
Arkadaşlar bu trallelola ne gün geçirdim. Bugün az kalsın oyundan çıkıyordu adam. Oyundan çıkmadan aldım. Madindin'ini da alacaktık. Oyundan çıktı. Bu ne kıyas Ne anlıyor lan?
Anladılar lan. Ne dediğini anladılar.
Evet. Adam on çalaman.
Oğlum zaten iyi şeyler çıkıyor.
Oğlum ben niye çalaman diye konuşuyorum.
Oğlum mitikten bir şey çıkmıyor lan.
Ne lan Metik'ten tek bir şeyler çıktı.
Bok gibi şeyler.
Ben abladan kutumu çalacağım.
<laughs> Vallahi.
Kutumu çalacağım ne demekti?
İntikam. Ulan aldıktan sonra intikam yaz, tamam mı?
İntikam. İntikam götüne soktum mu intikam?
Oğlum ne diyordun lan? Küfretme. Küfretme. Kendi videomda küfretme. Küfürü sevmezler kardeşim.
İçeri girdim, içeri girdim, içeri girdim.
Arkadaşlar küfür.
Oo ama oğlum ayağa kalkamıyorum.
Arkadaşlar küfürü e, küfürü sevmiyorsanız like atıp abone olun.
İş. O görünmez olmadı. Karakter görünmez olmadı. Çok pis, çok pis.
Abi arkadaşlar arkadaşlar Bombardino'yu sevmiyorsanız e, yorumlara otuz yazın.
Çok pis dalıyor abla. Aldım. Aa, alamadım. Benim tablet niye böyle lan arkadaşlar? Görüyorsunuz ekranlarda.
Abim tabletten
Benim tablet kasıyor sizin yüzünüzden.
ne konuşabiliyorsun?
Yüzünüzden.
Siz yüzünüzden siz.
Daha gazıyor, gazıyor.
Dur lan osuruyor mu
Lionel Cactuseli.
Daha gazıyor, gazıyor.
sanki? Oğlum osuruyor mu? Niye gel?
Evet Umut, burada bir tane etkinlik yapıyorum ben. Evet Umut, baloncuk etkinliği sansınlar. Umut altıma gel, altıma.
Uray o abla girdi oyuna gir.
Umut altıma gel, altıma. Mitikli mi? Bana vur bana.
Uray vurmayacağım.
Bana vursaydın. Bana vur. Vurma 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 vurma.
<laughs>
Gel ya da vur bana, vur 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 vur.
Medusa çekeyim.
Vur vur. Ne sen niye çekiyorsun geri zekalı?
Benim yarak
Kaç tane var ki bilmiyorum.
Bakalım. Şunu kırıp. İki, bir. Buraya açılacak.
Açılsın.
Açıldı.
Çala, çalabiliyorlar mı?
Hayır. Haydi Zay, ben varım ya.
Aldılar mı?
Ha, orayı almaya çalışıyor. Alıyor bir tane.
Hayır Umut, hayır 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 hayır.
Buraya gelsene sen.
Gelemiyorum, içeride kaldım adamın mek. Ablan mekanda kaldım.
Sıfırlasana.
Sıfırlamıyorum.
Götüreceğim lan, bırakıyorum hemen.
Umut bırakma bırakma, geliyorum vallahi geliyorum. Vallahi geliyorum.
dokuz, sekiz.
Geldim.
Aşkım. beş, dört.
Geldim. Kapadım. Ne oldu lan ya?
Neyse çekmesin videoyu.
Benim aşkım oğlum.
Arkadaşlar. Aa, arkadaşlar başlangıcı unuttuk. Bekle.
<laughs> Şarkımız.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir bir ona oynuyoruz.
On başlangıç.
Bir de arkadaşlar başlangıcı düzgün yapamadım. Öbür başlangıçlar böyle olacak. Balerini aldılar.
Balen
Evet arkadaşlar, bura Umut'un yeri. Evet.
Hiçbir şeyim yok. Ama çok zenginim neden?
Ben Trallelo'yu çaldım arkadaşlar. Uzun zamandır bir tane Trallelom vardı. O kaç yıldır, kaç aydır bende. Değil mi Umut?
Sıfır aydır arkadaşlar, bir haftadır.
Çünkü arkadaşlar benim öbür Trallelo aldılar.
<laughs>
E, He. Aldılar ama hiç bu Trallelo'nun yerine kimse geçemedi.
Bende de mesela otuz otuz <laughs> yıl bende de bir tane e, bonbon gücüyle durdu o zaman. Lucky Block Luna abla, ablanın yeri açılmadı daha.
Dur ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım.
Lucky Block.
Ben
Umut, Umut ben alacağım.
ben alacağım.
Ben alacağım Umut.
Ben alacağım.
Ya Umut ya.
Ben alacağım. Ben alacağım.
Lucky Block.
Ben alacağım.
<laughs>
Ay.
Açıyorum Umut Lucky Block'u.
Aç lan.
Açtım.
Adam şimdi, e, abla şimdi girdi oyuna. <laughs>
Evet, en değerlisi çıktı.
Ne çıktı?
Bakarsan görürsün.
Zebra, zebra, zebra.
Zubranini götlü binini.
Ya bana sarı
Zibra zubra zibranini götlü buranini.
Mitik gelecek biraz sonra. Mitikten bombardino Tabii.
Bu mitik mi şimdi?
Ben yan hesabımı da sokacağım arkadaşlar.
Yan hesabı götünümüze sokacak.
Abi yan hesabı sok.
Abla, abim, ablam mısın, abim misin? Senin ağzını sıçacağım bir şöyle.
Abi yan hesabı. Adamda bombardilo var. Senin yan dükkanın Uray. Nakil yok yerini. Uray gel.
Geldim. Yerimi daha yeni kilitledim. Kaç saniye var? üç, iki.
Al.
Bombardiro crocodilo.
Ah, ya gitmemiş yerini.
Vur bana, vur. Vuruş. Ne anlatıyorum lan ben? Rusya. Oh my god, Trallero çıktı, oh my god. Aa, bir tane daha adam geldi.
Bombardilo mu?
Evet.
Uray gir ona. Ben bu adama mesaj çekeceğim.
Tamam, sen çek onu. Vesi.
Uray bombardilo.
Evet. Aa.
Adam oyun.
Çilekli lollipop kokuyor.
Çilekli.
Oğlum ne yapacağım oğlum? Kaç saniye kalmış lan? doksan üç. Adam üç. Adamlar çok az saniye var sandılar.
Ama adamların vurmaması gerekiyor Uray bize. O bombardilo etkinliğini yaparken.
Vuracak. Aa, bombardilolu biri geldi, üst katında da var. Tamam, ben çalacağım bombardilonu.
Tamam sen al. Ben o adamın...
Görünmez oldum. Niye çekiyorsun? Adam çekti görünmez. Bir daha çek.
Ben mi?
Evet. Oyundan çıktı ya. Öbürünün kaç saniyesi var? Daha var.
Oğlum bombardilo çıksa yolda dursak adamlar vuracak ki bize.
Yani ne yapıyor bu mallar diyecek.
Bilmiyorum. Aa, yine adamlar.
Tamam, ben çalmaya çalışacağım.
Ben de yukarıdayım. Çok baskı yapmayın Uray.
Evet. Ben hiçbir baskı yapmadım.
Şu adam yapıyor değil mi?
İçeri girmeye çalışıyorum sadece. O. Evet. Yengecim içeri bir girer misin yengem? Yengem şuraya çat kapı durma. Şu içeri bir tane klonumu koyayım, değerli birisi gelirse. Yine
Şu adam Uray. Bombardilonun yerine açılmasına çok az kaldı Uray.
kaç?
Uray on, dokuz.
Benim de çok az saniye var. Gidiyor Trallelo. Gidemedi, gidemedi, Adam sen mi alıyorsun?
Bombardillo'yu aldım.
Tamam tamam ben.
Tralalero gitti ama.
Nasıl? Ya ben vurdum ya.
Aldım.
Umut bu adam oyundan çıkacak.
Ulan ben yan hesabımı sokma zamanı.
Ben bu adamı oyundan çıkarttırmazsa.
Hadi bakalım. Bir şey
Arkadaşlar.
Buraya geliyorum.
Ya bana ne oğlum, adam oyuna. Umut uçuyorum bu arada. Az önce uçtum.
Nerede?
Zengin biri girdi.
Bakayım neleri var.
Hiçbir boku yok galiba.
Ben gireyim direktmen.
Tamam ben tralelo çalmaya çalışacağım.
Buraya sen bombardilo'yu yap. Yolun ortasına geçmeye çalış biraz. Benimki girecek biraz sonra.
Oo girene kadar ben tralelo alırım ki. Sen bana yardım etsene Umut, tralelo çalak ilk önce.
Buraya şu an yardım etmeyeceğim çünkü bombardilo etkinliği daha önemli.
Adam oyundan çıkarsın.
Koş.
Ondan değerli bir şey çıkacağına emin misin?
Buraya şey çıkıyor böyle bombardilo krokodilo'nun bebekleri.
Yemin et.
Sana giriyorum direktmen.
Gir.
Sen benden al direktmen bombardilo.